Naomi.
Meşhur istasyonun yalnız ağacı. Kurumuş.
Yalnız.
Ya meşhur bu çocuğu deyip çekeceğiz sandım.
<laughs> Şimdi sana çevirdim, ayıp oldu. Şuko patates yiyor. Çubukta. Yusuf da patates yiyor.
<laughs> Çubuktan.
O da çubukta. O eliyle yiyor.
Ananı sikeyim bu.
<laughs> Dedim ya çok yağlı diye.
Yağlı değil ya.
Ne oldu lan?
Elim yağ gitti.
Yine mi ya etti?
Ya Yusuf hadi da. Abartma. <laughs> Gel kardeşimle konuşalım.
Görüşürüz.
Böyle ama. <laughs>
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Ben de şuradan otobüse kayayım.
Eyvallah reis. Kafa tokacak elli dayımayız.
Bay bay.
Evet Şuko.
Otobüse kaydı.
Oo.